9. sorumuz x kare eksi 2x artı 1'in 5. kuvvetinde ortadaki terimimiz nedir diyor. Üçlü terim var ama burada bizim hemen ne görmemiz gerekiyor? Görmemiz gereken şu nedir? X eksi 1'in karesi demektir. Babacığım sen sakin ol. Bu x eksi 1'in karesi ise karenin 5. kuvveti ne yapar? X eksi 1'in 10. kuvveti olmuş olur. Tamam oğlum? Şimdi burada ortanca terim. 10. kuvvette kaç tane? 11 tane terim vardır. 11'in ortası ne yapar? 6 yapar değil mi? O zaman bize sorduğu baştan 6. terim sorar. Ne diyoruz o zaman? 10'un kaçlısı diyeceğiz? Baştan 6.'yı soruyorsa 1 eksi 5'lisi. 10'un 5'lisi diyeceğiz. Bir x'in kuvveti var. Bir de eksi 1'in kuvveti var. 5 buraya, 5 buraya olur. 10'un 5'lisi çarpı x üzeri 5. Ama ne oldu? Buradan eksi gelir. Eksi 10'un 5'lisi çarpı x üzeri 5 olacak. Var mı? Evet. A şıkkı doğru cevap.